Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber futbol içerikleri çekeceğiz. Konuğumuz çağıralım, Asaf Hayra Bekir. Arkadaşlar aslında kanalın sahibi ben ve kuzenim ama o şu an kamera arkasında ve bacağı sakat olduğu için. Evet. Futbol içeriği ne çekeceğiz bugün konuğum?
Bugün şut çekeceğiz uzaktan sıra sıra. Beşer beşer şut çekeceğiz.
5 round yapacağız.
3 roundumuz olacak. Beşer beşer şut çekeceğiz.
Şu kaleyi göster. Kameraman yürü. Kameraman yürü.
Kalemiz burası. Şimdi kaleyi tanıtayım. Kale düşündüğümüze göre şuradan şurası olacak. Ya da şurası, şuradan orası. Boy olacak tabii ki mahalle kuralı.
Ben çekiyorum o zaman ilk 5 şutu.
Ha, ilk 5 şut.
Taş kağıt makas yap. Taş kağıt makas yap.
İlk 5 şutumuzu Taş kağıt makasla karar vereceğiz.
Taş kağıt makas.
Tek yapacağız.
Mesela Ayhan baş diyelim. Ayhan 5 çıkacağız. Sonra ben 5 şut çekeceğim. Sonra o bir round olmuş olacak. Evet. Kaçta bitiyor?
Tekte.
Tek de bizim top alsana.
Sen diyeceksin bak sen.
Tamam, ben ayarlayayım yeri. Bekle.
Buradan vuracağız.
Bekle.
Hayır, şu çizgiyi Şu çizgiyi geç.
Şu çizgiden vur. Hayır, geçmesin, buradan vursun. Çok şey. O çok şey ya. Buradan vursun. Zaten mahalledeyiz.
Biz nereden vurarız?
Mahalleyiz.
Adam gibi çek bu arada sen de bizi de çek. Beni de çek ya.
Çekmiyor.
Hadi çekeceğim lan. Bugün formumda değilim arkadaşlar.
Ayağını.
1'de 0.
Hayır, aynı yerden vuruyor. Bir yer o öyle şey. Ara vur, bu sayılmaz. Bu sayılmaz. Bu sayılmaz.
Sayılır.
Sayılmaz. Dur ben şunun arkasına geçeyim de. Şut da görün.
Bu arada kaleyi de görün, topu da görün.
Top burada da. Top burada. Diğeri de orada. Karaburun vuruyor mu? Anlamış değilim. Bir Quaresma denemesi. 3'te 0 oldu. Asaf yenecek büyük ihtimalle. Şutlarını bilmiyorum. Ben daha yeni geldim buraya.
Sen susar mısın kamera arkasına?
Ya Kes.
kes. Öyle de mi?
Asaf öyle bir kurtarış yaptı ki çekemedim. Ya arkadaşlar, uçtu çocuk. Üf.
Ay, 5'te 1.
5'te 1 attım ben.
Asaf şuradan vur kanka. Asaf.
Arkadaşlar.
Şuradan vur.
Ayhan 5'te 1 attı.
5'te 5.
Benim 5'te 2 atmam lazım.
Kaçta kaç yaparsın sence?
5'te 3.
Hangi takımda oynuyorsun? Veya takımda oynuyor musun?
Yurdum GSK Spor.
5'te 1 yaptım. 5'te 2 yaparsan alırsın maçı.
Evet.
Başla.
Asaf, Asaf. Asaf gel. Sol tarafı boş bırakıyor, sol tarafı boş.
Hadi ya. Seni bekleyeceğim ben. Lale, oğlum nereden çekiyorsun?
Lale istediği yerden çeker. Çizginin arkasında. Ya oğlum de
Yok bu arada. Videosu var.
Ya senin üstünü gibi
Abi sana ne
İşte giriyordu.
Arkasında.
Gol.
Değil hocam.
2'de 0 çekti Asaf. Çekmeye
Neresiyle vuruyor? Bakın da eğitim videosu gibi de olsun. Çocuğun şutları iyi.
çok iyi bu arada.
La iyi dediğim iki gün yaşam. Kaçıncı? Üç.
İkisini de atmam lazım.
Atarsan sıçtın.
İkisini de atamazsa her türlü ben, ya da ben kazanırım belki. İkisini de atamayacak beni
Bir elde yaparsınız. Evet ya Ayhan kazanıyor.
Berabere.
Asaf bence sert vur.
Çok geçeyim oğlum. Kalede bir insan var. Hani.
Ayhan kazandı.
Birinci round.
İlk turun sahibi gel.
Ha 3 attım tamam.
Ne düşünüyorsun Murat'la ilgili? Sessizce söyle.
Alacağım yani.
Kızım çok, çok rahat.
Alacağım kardeşim.
Çok rahat.
Açık çok rahat çok rahat.
Bir şey söyleyeyim mi? Çok boş bıraktığı bir yer var.
Hocam ben gelişini istiyorum. Havadan güzel.
Gelişine var mı?
Var tabii oğlum biliyor musun?
Asaf ne adam? Bir dakika.
Ayaküstü olmadı. Az gelişine.
Bence gelişine vurmayın da ben karışmam.
1'de 0 arkadaşlar.
Burada bakın. Gol.
Gol değil. İyi misin kanka? Biraz ciddi olalım demiyoruz çünkü biz eğlence kanalı olduğumuz için.
Değil bu.
Ters köşesine attım tuttu. İşte.
Kameralar her şeyi görüyor. Onlar kadar.
Ay kameraları oynuyor bu arada Asaf. Ben asla kameraları oynamadım. Ha, abi biraz olmadı. Alçak tuttum.
Gol.
Gol. Eline değdi hocam.
Gol.
Hocam.
Bakacağız, bakacağız. Bekle bakacağız. Bakıyoruz, bekle bakıyoruz. Arkadaşlar baktık şimdi.
Gol değil.
Gol değilmiş.
Siz çeker misiniz?
Siz de düşüncelerinizi söyleyin.
3'te 0.
3'te 0 oldu.
Ha bu arada arkadaşlar eğer ben kazanırsam like, Asaf kazanırsa abone.
Yorumlara belirtin.
Her iki türlü de biz kazanıyoruz. Ama yine de olsun. Çünkü yani.
İlk videomuz. Bu arada kaleyi çektim.
Gol hocam.
Bu gol.
Lan nasıl gol değil?
Bu gol. Bu gol bak bu gol. Bu gol.
Kenardan geçti.
Ya oğlum uçtu lan top.
Durdurma. Sakın durdurma. Seni bitiririm burada.
Ya top uçtu ya.
Gol oğlum.
Ya top uçtu oğlum.
Gol. Vallahi bu gol.
Kanka kenardan geçti ki biz.
Lan top uçtu uçtu.
Vay mı?
Azam.
Al topu. Yeniden çekeceğim.
Tamam. Tamam bir daha çekilsin o zaman.
Al topu.
Yorumları da yazsınlar.
Ne bağırıyorsun lan videoda?
Geçeyim.
Sen susam. Gol oğlum. Oğlum ışık ne yapıyor lan?
Bu arada hiç küfür olmayacak arkadaşlar videolarımızda, haberiniz olsun.
Işığı almamış ama.
Ya yok dedim adam etti, kusura bakma.
Bir susar mısın oğlum? Kamera arkasında konuşamazsın sen.
Ne yazıyordu?
3'te 0 bir daha çekeceğiz.
Oğlum şu lambaya ne oldu la?
Olan benim Erdem konuş ya.
Çekmeyi düşünüyor musun sen artık?
Ben çekiyorum ki.
Ha biz beni çekeceksiniz. Orayı da arkadan çekeceğim bir daha.
Yo, ben şu an kaleye çekiyorum. Sen beni ilgilendirmiyorsun. Ben burada pür dikkat edeceğim bir daha çekmesin diye.
Asaf. Ayın geldi.
4'te 0.
Yani.
Arkadaşlar bak aslında ben bunu kaleye gömerim de ağlar falan o yüzden. Hani
Göm lan.
Ya.
Videodayız.
Çoluk çocukla uğraşamıyor biliyor musun? Gelişine koydum bu arada hani. Yoksa bunlar ne ki? Çekmez lan bunu.
5'te 0.
5'te 0.
Yani eğer bir tane atarsan alırsın bu roundu.
Evet.
Ama o zaman Asaf.
Asaf. Adam gibi.
Hadi.
Bir dakika şöyle.
Asaf kaleye çekmeyi düşünüyor musun sen?
Atamaz.
Çok sert mi lan?
Çek şutunu. Nereden geliyorsun ya? İçeride aldın. Vallahi içeride aldın.
Hayır dışarıdan aldım.
Tamam, bir daha çekiz.
Kardeşim var.
Tamam bir daha çekiyorum.
1'de 0.
Hayır bir daha çekiyorum.
Bir daha çek. İçeri girdi çünkü. Ben bu videoda haksızlık oluyor şimdi.
Bir daha çekiyor. 0'da 0 gibi düşünüyoruz.
Hakemimiz yok. Ayağım acıyor benim de. Oturarak çekiyorum. Asaf.
1'de 0 Asaf.
Ayağını. 1'de 0.
Bir şey olmaz. 0.
1'de 0 dedi aya.
Hadi.
Gol. Net gol.
Devam ettirmeye gerek var mı?
Yok.
Devam ettirmeye gerek yok. Sonra.
Bu arada arkadaşlar ilk videoda biraz eğlenceliyiz.
Kazanan kazanır.
Özür dileriz ama
Evet. Yani kazanmak kaybetmek yok.
eğlence biraz nasıl diyeyim?
Ama sonraki videolarda mesela kaybeden kazanana bir şey ısmarlayabilir.
Heyecanlıyız arkadaşlar. İlk video ya.
Arkadaşlar bir de bir şey daha söyleyeceğim size şimdi.
İlk videodan bir şey olmaz.
Biz korku videoları da atacağız böyle, mesela köpekten kaçacağız, korku dedim öyle.
Köpekten nasıl kaçacağız lan?
Köpekten kaçmaya deneyeceğiz işte. Onda benim ayağım düzelsin.
Biz Cobra Kai'miz ama. Hem Cobra Kai köpekler de.
Ondan sonra bir tane bizim mahallede değişik bir ev var, oraya falan gideceğiz. Kuzenimle, arkadaşlarım da gelir belki.
Bu arada konuk misafir Asaf'ı bazı videolarda göremeyebilirsiniz. Her videoda yok yani.
Aynen. Böyle belirli misafir olur. Biz kuzenimle aynı apartmanda yaşamıyoruz. Ve bize gelecek ve ona arada short videoları da atacağız.
Ben konuşayım mı? Shorts nasıl atacağız biliyor musun?
Futbol.
Sadece futbol değil. Bizim bir de arkadaşlar gel Asaf gel. Bir dakika gelin.
2'de 0.
Aslında biz bir Vine kanalı Vine kanalı açmayı düşünüyorduk ama onu açmıyoruz. Onun yerine hayır, onun yerine oyun ve korku kanalı açacağız.
Açarız ya. Tamam.
Oyun ve korku karışık bir kanal olacak. Bunda sadece futbol. Bu arada shortslarda falan gökkuşağı görürsünüz abiniz.
Arkadaşlar Ark 20 Ark
Ya verir misin kardeşim topu?
2'de 0.
21K Arkadaşlar Ark 21K diye bir kanal var.
Yok.
Sildin mi sen onu?
Yok.
2'de 0 hadi.
Ona da abone olun. Bunu salağın kanalı bilmiyor.
At gelişine.
Bu gol. Bu gol. Net gol bu.
Gol. Allah'ım çıkmaz.
Gece bak. Gol.
0.
Ne gol?
3
3'te 1 pardon.
Arkadaşlar bu çocuk konuşmayı unuttu.
Gol. Net gol bak. Bu da gelişinden anlarım gol. Siz göremiyorsunuz şu anda. Çekelim. Gol.
Değil.
Ayak. Ayak misafirimiz, ne düşünüyorsunuz bu konuda?
Bakın. Hak yolunu bulun. Haktan zatıl olmayın.
La gol değil ya. <laughs> Kabına da gol.
Ya sus ya.
Arkadaşlar o kadar kötü attı ki göremediniz. Gol değil.
5'te 1.
Arkadaşlar Asaf 5'te 1 bile yapamıyor.
Düşüncelerimi söyleyeyim mi? Kaybedeceğiz. Oğlum 3 round yapacağız derken mesela hani şu an ikinci rounddayız ya.
Şu an son round. Son round şu anda.
Hayır öyle değil.
Hayır, ikinci rounddayız.
Evet. Hayır. Bir ilk round.
İkinci. Evet, son round, son round.
Evet.
Evet mi?
Ya yürü gidiyorum. Dibimden çekme.
Hadi.
Son round.
Ya bu eğer bunda beraber kalırsak final round.
Bir dakika, kaleyi çekeyim de şey buradan şurası.
Hadi kanka.
Bak çöp kutusunun olduğu yer.
Kanka hadi.
Hadi vur. Murtaza.
Gol.
Değil.
Ah be.
Asaf habire direkleri vuruyor arkadaş.
Canım acıyor.
Direklerin
Oğlum
Gol bu arada.
efendisi.
sert vuruyorsun lan.
Bu arada sizin gördüğünüz gibi değil.
2'de 0.
Şutlar çok sert gidiyor. Sizin gördüğünüz gibi değil. Yani,
Bak topu göstermiyor ki arkaya geçmem lazım aslında.
Hadi.
bekle oğlum. Şimdi bir kaleyi çekiyorum sende.
Oğlum ellerini falan kırmızı oldu ya.
Elini çekeyim mi senin? Şşt, elini çekeyim mi?
Asaf bunu atamazsa, diğerini de atamazsa ben ağlarım burada.
3'te 0.
Evet.
Ay.
Bu arada heyecanlıyız ilk video, özür dilerim.
Evet.
Ayhan'ın elini çekeceğim ben birazdan.
Değil.
Ya ayağına bak.
Bunu atamazsa Asaf
Ya şu adamın üstüne vur. En azından yani.
Adam 2 metre.
En azından kaleyi bulsun Asaf.
Evet. Final 3.
Final roundu derken.
3 tane çekeceğiz. Arkaya geçer misin bak final round.
Bir dakika, ellerini göster. Bakın.
Arkaya geçer misin?
Benim ellerimde bir şey yok.
Bu son round değil miydi?
Hayır.
Evet.
Evet ama yani beraber.
Bu son round.
Arkaya geç, final round yapacağız.
O ne la?
10, 4, geç arkadan duracağım.
O Asaf kazanmadı mı la?
Hayır.
Nasıl?
Ben bilmiyorum. 3 tane çekeceğiz.
Ya.
Oha çok yakın. Çok yakın.
Hayır.
Çok
Çok yakın.
Tamam ben bir daha çekiyorum.
çok çok.
Konsantrasyon kapatayım.
Tamam bir daha çekiyorum, bir dakika.
Tamam vurma vurma vurma.
Sen arkaya geç biraz, adam gibi çek ya.
Ya sen konuşma.
Nereden çekiyorsun ya?
Konuşma. Karışma. O zaman çek geldi buraya.
Çekmiyorum ya. At.
Çekmiyorum lan.
Çekmiyorsun, çekmiyorsun.
Gel çek buraya. Gel Ramcı. Şuna bak.
Hadi.
Yemin ederim çok korktum bir şey söyleyeyim.
1'de 0.
Yüzünü çeker.
5 tane çekek ya.
Hayır 3.
Hayır.
1'de 0.
Çizgiye kadar çekebilirim.
Hayır kardeşim kapan geçmeyecek.
Ben niye bu kadar yamuğum?
Arkadaşlar konsantrasyon kapadıkları şey de şurada. Şunun hemen önünde ya.
2'de 0 son şut.
Anne ulan görünmüyor kamerada. Gol değil.
Yes, 3'te 0.
3'te 0. Asaf değil.
Arkadaşlar yeniyorum.
Asaf. İlk şutu gole çevir. Sonrakileri rabona vur.
<laughs>
Hadi kanka.
Tamam mı? Şey şöyle güzel olsun.
Hadi.
İlk şutu bak. Tam sert sol köşeye. Bam. Kapattı. Sen yine de sert. O ben oraya mı dedim?
Ya sana ne? İstediğin yere atarım.
İşte gol olmaz öyle işte.
Kameraman beyefendisi.
1'de 0.
Siktir.
Aa, içeri giriyordu.
Çelmez o içeri, haberin olsun. Bak rabona vursana.
Bunu da atamazsa herkes bir tane çekecek. Yoksa ondan sonra beraber at.
İki olsun.
Tam iki tane çekelim. Hadi kanka atacak. Asaf hadi artık.
İzle.
Hadi be.
Ayhan. İki.
Şimdi iki tane çekeceğim.
İki set. Ayhan ilkini gol yap. Diyeceğim. Asaf belki iki tane atar diyeceğim. Şimdi ya. İlk golü atan ikinci neyse boş ver şimdi. Ayhan buna düzgün vur. Lütfen.
2'de 0.
Sıçtın. Ağır derecede seri sıçtın. Asaf birini gole çevir, birini de rabona vur, tamam mı?
Seni romana tüküreyim.
Ya ne güzel gol. Adam gibi gol atamadınız ki. Top küpüsü de beyaz.
Ya güldürüyor.
Bana inadına yaptı.
Güldürme lan.
Çek.
Atamaz.
Atarsan biter.
Atarsa biter. Sizin için dedi. Atamazsan dövüyoruz. Gel buraya. Sizin için dedin. Şu an ikişer tane, birer tane. Bir.
Ve penaltı.
Penaltı. Bir tanesi de gol. Asaf sikerim. Arkadaşlar biraz köylü oldum. Bundan sonra böyle olmayacak, kusura bakmayın. Ayhan. Kamerayı söylesen ne diyorsun? Çünkü burada şimdi
Söyle şimdi ben nereye gelirse vuracağım ama. Sağ köşeyi, sol köşeyi hedefliyorum ama nereye gelirse. Bilmiyorum ki.
Sana bir şey vereyim, taktik diyeceğim. Oraya birazcık daha şey yapsan net gol. Orası zayıf. Asaf nereye vuracağını söyle. Kaleye bak, nereye vuracağını söyle.
Ben karışık atacağım.
Karışık derken.
<laughs>
Yani oğlum siz nereye şut atacağınızı bilmiyorsunuz mu? Bu çocuk gördüm.
Top nereye giderse.
Ya hadi ya.
Top uzaya gidecek.
Yenecek zaten.
Arkadaşlar vurarsa gol olacağı yeri gösteriyorum şu anda. Terse vurdu salak.
Ve ben son şutta.
Son birer penaltı.
Son bunu eğer bunlar da
Yine karışık vuracaksın değil mi? <laughs> Yine karışık vuracaksın değil mi?
Evet.
Arkadaşlar bunlar sallıyor. Topu dur bekle.
Evet kanka.
Bir şey söyleyeyim mi? Ayaksız.
Bir daha vurdum, niye bir daha vurdun?
Öylesine vurdum lan.
Niye istiyorsun?
Ne istiyorsun oğlum sen? Al kanka at bitir artık hadi. Mehmet sen
Nereye vuracağım? Oğlum buradan göster. Ya arkadaşlar her şeyi yanlış anladım.
Bir dakika şunu geri çekmem lazım.
Kimin için vuruyorsun? Kimin için vuruyorsun?
Ebemin için.
Benden küçük küfür ediyor.
Yok.
Hadi ya.
Niye ayakları?
Ayhan'a da yaptım aynısını.
Ya dur bir şey.
Ay bitmedi.
Evet.
Şuradan çekeceğiz arkadaşlar. Bir plase, plase hayır.
Ya yine Ya ben beraber
Arkadaşlar bunlar hayır öyle şey yok lan. Sen de ağlama.
Hayır buradan sonra.
Asaf istediği gibi vurar söyleyeyim.
Plase kanka. Plase kanka.
Ayhan buradan karşı vuracak.
Gol.
Değil. Ha gol. Gol gol oğlum. Ben kameradan izliyorum da. Bunu atamazsan
Çık. O köşede var, şuraya geç.
Ya arkadaşlar atabilecek sanki.